T R Scouts'un YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Senior Chef Scout'lardan Ali Can Kutlu. Bugün yanımda Scout'larımızdan çok değerli Adar Çetinok var. Ee, Adar hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ee, bugün sizin karşınızda olmamızın sebebi aslında Galatasaray'la adı anılan, Galatasaray transfer olacağı hakkında söylentiler bulunan Yairo Moreno hakkında. Ee, ekibimizden de Yairo Moreno'yu en iyi tanıyan arkadaşımız, en yakından tanıyan arkadaşımız da Adar. Kendisinden biraz bilgilendirilme e, isteyeceğiz zaten. Ee, Adar, o zaman direkt başlayalım. Oyuncu hakkında genel bilgileri alabilir miyiz senden?
Evet. Tabii, e, şöyle söyleyeyim. E, Yairo Moreno e, futbol hayatına e, Mek- e, Kolombiya'da başladı. E, kendisi zaten Kolombiyalı bir futbolcu. En son e, transferini Independiente Medellin'den iki bin on sekiz yılında e, o zamanki yaşına göre ciddi sayılabilecek bir miktar iki nokta on iki milyon euroya e, kendisi Meksika Ligi'ne, Leon Kulübü'ne geçiş yaptı. E, oyuncunun sözleşmesi bu Haziran iki bin yirmi birde, Haziran iki bin yirmi birde bitecek. E, oyuncuyla ilgili Meksika basınında e, yani birkaç ay öncesine kadar Sporting Lisbon ve Porto'nun yakın ilgisi olduğu söyleniyordu. Son dönemlerde de e, İtalyan gazeteci Nicolo Schira diye bir e, gazeteci var. O oyuncunun Galatasaray'a e, transfer olma ihtimalinin olduğuna dair bir tweet attı. Böylelikle oyuncu bizim de gündemimize oturmuş oldu aslında. E, Leon Kulübü sözleşmesi bitecek olan bu oyuncunun e, sözleşmesini uzatmak için geçtiğimiz sene Ekim ayında, iki bin yirminin Ekim ayında e, oyuncuya yeni bir teklifle gitti sözleşmesini uzatmak için ve sözleşmeye on beş milyon euro gibi bir fesih bedeli e, koymayı teklif etti. E, oyuncuyu bedava elinden kaçırmamak için. Ancak e, futbolcu ve menajeri bu teklifi geri çevirdiler. E, Yairo Moreno e, Meksika Ligi'nde Leon Kulübü ile birlikte yetmiş beş maç oynadı ve şu anda e, Transfermarkt verilerine göre ligin, e, Meksika Ligi'nin en değerli ikinci oyuncusu, yaklaşık sekiz buçuk milyon euro gibi bir e, güncel değeri var oyuncunun.
Hı hı.
Kolombiya milli takımında da aynı zamanda e, özellikle hazırlık maçlarında yavaş yavaş e, şans bulmaya başladı. Henüz yirmi beş yaşında bir oyuncu, yirmi beş yaşındaki bir oyuncu. E, Kolombiya milli takımında da son dönemde şans bulmaya başlayan bir oyuncu.
Yani potansiyeli de olabilecek, e, ciddi...
Evet. Yani özellikle, özellikle milli takımda e, düzenli forma girmesiyle birlikte zaten değerini kat ve kat katlayabilecek bir oyuncu potansiyeli.
E, evet, evet. E, yani güzel bir değerlendirme aldım. Peki Galatasaray hakkındaki e, yerine geçmeden önce, başı nasıl oynayabilir durumuna geçmeden önce bir de özelliklerini öğrenelim istiyorum senden. Güçlü yönleri neler, zayıf yönleri neler, nelere dikkat etmesi?
Evet. Evet. Bizim, e, evet, database'imizde, e, TrScouts'un database'inde var olan özelliklerinden de biraz bahsetmek istiyorum. E, şimdi oyuncunun Şöyle söyleyeyim, yani çok yönlü, pozisyonel olarak çok yönlü bir oyuncu. Yani takımında genellikle dörtlü defansın solunda görev alıyor. Ancak bununla birlikte bazı maçlarda sol önde de oynadığını görüyoruz oyuncunun. Ee, ana pozisyonu sol bek ama sol önde de gayet verimli bir e, oyuncu. E, şöyle söyleyeyim, bununla birlikte hani bir tam bir joker diyebiliriz. Mesela Galatasaray'da belki de Donk e, gerçeğini de göz önünde bulundurursak, e, Donk'tan sonra belki de e, teknik direktörün e, istediği pozisyonda oynat, çok farklı pozisyonlarda oynatabileceği bir oyuncu. Nereler dedik? Sol bek dedik, sol ön dedik. Hatta ve hatta e, sol bek oynadığı zaman stoperlere çok yakın oynadığını, oyun kurulumunda gayet e, sorumluluk aldığını ve hatta oyun kurmayı da sevdiğini söyleyebiliriz. Stoperlerin arasına girerek oyun kurulumunu sağlıyor. Hatta e, sol öne geldiği zaman da direkt çizgiden ilerlemek yerine daha merkeze kayıp o orta sahadaki pas alışverişinin içerisinde olmayı da gayet seven bir oyuncu. E, bu çok pozisyonlu, yani e, gayet alternatifli e, pozisyonel olarak oynayabilen oyuncunun aynı zamanda diğer özelliklerine de biraz değinmek istiyorum. E, mesela e, top kontrolü açısından topu çok yumuşak bir şekilde kontrol edebiliyor. Bilekleri bu konuda yumuşak top kontrolü açısından. E, yine göğsüyle de topu güzel bir şekilde kontrol edebiliyor. E, pas tercihlerinde aceleci değil. Yani bu soğukkanlılığı gösterebiliyor. E, bu soğuk soğukkanlılığı e, oyun içerisindeki birazcık da aslında rahatlığından kaynaklanıyor. Bu rahatlığı kendisi için e, oyunun hücum bölümünde e, pozitif bir etki yaparken aslında oyunun geri e, bölümüne, yani defansif e, açıdan baktığımız zaman da oyuncunun birazcık açıkçası e, savrukluğu, e, savrukluğuna yol açıyor da diyebiliriz. Çünkü e, işin defans boyutuna geldiğimiz zaman bazen e, nasıl olsa ben yetişirim. Çünkü hızlı, hız, hızlı da bir oyuncu, hızına da güvenen bir oyuncu diyerek e, arkasına adamlar, e, futbolcular sarkıtabildiğini görüyoruz. E, bunun dışında kendisiyle özdeşleşen bir hareketi var. Topu şöyle e, sol, zaten solak bir oyuncu. Sol ayağıyla içe doğru çekip rakibi e, ekarte edebiliyor. E, uzun bacak boyu sayesinde kısa sürede ani driblingler yapabiliyor. Yani şöyle söyleyeyim, rakip e, defans setinde herhangi bir boşluk gördüğü zaman, yalnız tek bir boşluk değil, şöyle ardı ardına kademeli bir boşluk gördüğü zaman şöyle ani patlayıcı hızlı, hızlanarak, patlayıcı bir şekilde hızlanarak iki üç futbolcuyu birden e, egale edip e, kaleye doğru ilerleyebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve e, topu sürerken e, Oldukça güçlü. Yani kendisine karşı yapılan müdahalelerde kolay kolay kendini yere bırakmıyor, e, yıkılmıyor. Bunu da söyleyebiliriz. E, ben bu oyuncuyu mesela Türkiye Ligi'nde tabii ki bir sol bek ama hani merkeze yaklaşarak e, oynamayı sevdiğini söylemiştik. E, yani örnek verecek olursak mesela sol bekte zaten e, mevkisi o. Oynadığı şeyi biliyoruz. Ama mesela iç orta sahanın merkezine geldiği zaman da e, hani bizi dinleyenler daha iyi anlasınlar diye söylüyorum. Tabii ki birebir oyuncu aynı özelliklerde değil ama mesela bir Ozan Tufan'ın e, o orta sahadaki hızı, agresifliği, ısırganlığını orta sahada, merkezde o şekilde de topu ileriye hızlı bir şekilde götürebilmesi, e, bu özellikleri de var.
Tabii. Hı hı.
E, bunun dışında eksiklerinden birazcık bahsedecek olursak, yani şöyle söyleyeyim, bir sol bek e, bizim klasik anlayışımızda ne vardır?
Hı hı.
İşte bindirmeler yapan, e, son çizgiye kadar inen, oradan etkili bir şekilde orta çıkaran ya da önünde oynayan oyuncuyla e, çok olumlu etkileşimlerde bulunan, topu alıp veren, bu şekilde kademe kademe ilerleyen bir e, yapı bekleriz bir sol bekten klasik olarak.
Hı hı.
E, Yairo Moreno bundan birazcık farklı. Yani klasik bir e, bek değil açıkçası.
Hı hı.
Yani direkt çizgiye inmek yerine dediğim gibi merkeze gelmeyi ve orada pas alışverişinde bulunmayı seven, seven bir oyuncu. Ee, bu yüzden de aslında şöyle söyleyelim. Yani orta e, özelliği biz sınırlı demişiz ama yani çok fazla aslında orta yapmayı da denemeyen bir oyuncu.
Hı hı. Anladım.
O açıdan. Yani yoksa e, orta yaptığı zaman çok kötü ortalar yapıyor anlamında değil. E, orta sayısı sınırlı bir oyuncu. Yani çok fazla e, orta yapmayı seven bir oyuncu değil. Daha çok oyunun içerisinde pas alışverişleriyle kaleye doğru gitmeyi seven bir oyun, oyuncu. E, bunun dışında ben birazcık da temposundan bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Yani özellikle top ayağındayken, yani top ayağındayken ya da top takımındayken, topsuz oyunda e, yani top e, takımındayken e, temposu çok yüksek olan bir oyuncu. Topsuz koşularıyla ya da top ayağına geldiği zaman bu dediğim e, ani hızlanmalarıyla bir, bir kere de yapabileceği işte iki üç adam geçme. Yani ben onu izlerken açıkçası şunu düşündüm. E, seyircili bir maçta, Türk Telekom'da oynanan, Galatasaray'ın kendi evinde oynayacağı bir maçta o ani hızlanmalarla e, taraftarın e, göstereceği tepkiyi, o sesleri duymak istiyorum yani açıkçası e, bir bakımdan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, taraftarları oldukça etkileyecektir bu özelliği. E, bunun dışında e, bu temposunu e, işin defansif boyutuna taşıyabildiğini söylememiz zor. E, çünkü birazcık e, rakip takım top yaparken e, defansif anlamda e, boşluğa düştüğü, uyanık olamadığı bazı pozisyonlar olabiliyor.
Hı hı.
Bunun dışında rakibin karşısında e, durmak noktasında hani bir defans oyuncusu için belki de en önemli şeylerden biri de budur. Hani e, geçilmemek. E, o noktada ani hamleler yapabiliyor. Hamle zamanlaması sıkıntılı olabiliyor bazen.
Hı hı.
E, onun dışında da top yine kendi takımındayken oyun kurma rolünü üstleniyor. Ancak top e, takım arkadaşlarındayken de e, oyunu genişletmek, yani çizgiye inip oyunu genişletmek, e, o arkadaşlarına bir pas opsiyonu yaratma açısından, oyunu genişletmek, çizgiye inmek açısından da çok fazla e, verimli olmayacağını söylememiz gerekiyor.
Hı hı.
Oyunun o yönünü, çizgiye inme yönünü çok fazla sevmeyen bir oyuncu.
Hı hı. Şimdi bu güçlü ve zayıf yönlerini çok detaylı bir şekilde anlattın. Teşekkür ederim öncelikle.
Rica ederim.
Ee, Galatasaray'ın oyun yapısına bakacak olursak e, Saracchi e, ve Yedlin de dersek sağ bekte.
Evet. Evet.
İkisi de e, Moreno'nun stiline yakın oyuncular olduğunu söylemek mümkün aslında. İkisi de hızlı dediğin gibi, ikisi de hücum katkısı, defans katkısından daha yüksek, e, arkada boşluklar bırakabilecek oyuncular.
Evet. Evet. Evet.
E, Saracchi'nin ortaları çok kötü olmasa da Yedlin'in işte orta becerisi e, tartışılır düzeyde bile olabilir.
Evet.
Yani çok benzer oyuncular. E, bunu mesela daha önceki transferler olduğu zaman da, mesela Yedlin transferi olduğunda ben şöyle görmüştüm onu Galatasaray adına. Tamam, Galatasaray o zaman hem sol bekte hem sağ bekte hücum katkısı yüksek olan e, ekstra adam e, koyabilecek oyuncular olacak Fatih Terim'in elinde. Yani arka tarafta defans daha geride olacak gerekirse, daha çakılı olacak ama hücum katkısını daha fazla yapacaklar.
Evet. Evet. Evet.
Yani bu da Saracchi'nin Moreno ile profilinin neredeyse birebir olmasa da çok yakın olduğunu gösteriyor bize. Çünkü Galatasaray'da stoper hattı da savunma hattı da çok iyi olduğu için demek ki Fatih Terim ve teknik ekip ona güveniyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Bence Moreno en azından Saracchi kadar geriye dönüşlerde mesela Galatasaray'ın açıklarını kapatabilecek düzeyde olabilir mi? Yoksa gerçekten Saracchi'den de fazla bir şekilde ileri çıktığı için mesela arkada daha da fazla boşluklar bırakıp e, savunmaya daha fazla yük bindirir mi?
Evet. Yani e, şöyle söyleyeyim. E, bir kere Galatasaray ne oynamak istiyor? Şimdiye kadar ne oynuyordu? Bundan sonra ne oynamak istiyor? Neyi değiştirmek istiyor? Bir onunla başlayabiliriz. Yani şimdiye kadarki e, oynanan oyunda aslında Fatih Terim de sık sık bundan e, şikayetçi olmuştu. Bir tempo düşüklüğü var. Yani oyun e, akışında bir yavaşlık var. Oyun hızlı değil.
Kesinlikle.
E, e, tabii ki Saracchi ve Yedlin dediğin gibi Saracchi de e, hızlı bir bek. Yani çok fazla yavaş bir bek değil. Yedlin de yine aynı şekilde hızlı bir oyuncu. E, şöyle söylemek istiyorum. Yani e, Moreno açıkçası e, Fatih Terim'in istediği tempoyu özellikle hücum oyununda. Çünkü Galatasaray aslında işin defansif boyutunda çok fazla zorluk e, bugüne kadar yaşamadı.
Evet.
Yani yediği gol sayısı açısından, verdiği pozisyon açısından çok fazla çok fazla zorluk yaşamadı. Ancak Galatasaray'ın temel problemi e, hücum aksiyonları noktasında görünüyordu bugüne kadar. Gerek santrafor noktasında olsun, gerek santraforu besleyecek E, diğer e, merkez oyuncuları ve kanat oyuncuları açısından olsun ki Onyekuru'nun transferi bu problemi çözmek için gerçekleşen transferlerden biriydi. Ya da işte e, Muhammed'in transferi bu e, oyun yapısına uygundu. Yine dediğin gibi Yedlin transferi oyunun temposunu belki biraz yükseltme açısından e, olumlu oldu.
Hı.
E, Moreno transferini de bu transferler arasında sayabiliriz. Yani hem yaş itibariyle Fatih Terim'in istediği genç bir oyuncu, e, hem oyunun temposunu özellikle top takımdayken, yani Galatasaray top kendisindeyken e, oyunu çok fazla durağanlaştırabilen bir takım hüviyetine bürünmüştü son zamanlarda.
Evet. Hı hı.
Özellikle merkez oyuncularıyla. E, bu tempo eksikliğini bir anlamda top Galatasaray'dayken çözebilecek bir oyuncu niteliğinde. Hem merkezden katkısıyla hem bekten e, sol geriden ge- gelerek katkısıyla bu problemi çözebilecek bir oyuncu.
Hı hı.
Ha Galatasaray e, hani biz orta yapamıyor ya da orta yapamıyor değil de orta yapmayı denemiyor demiştik. Peki Galatasaray çok fazla kenar ortalarıyla e, oynamak isteyen bir takım mı şu anda? Onu da düşünürsek eğer, yani e, mesela Onyekuru direkt kanada gidip orta yapan bir oyuncu değil aslında.
Hı hı.
E, daha çok girdiği zaman kaleye girer, ya birebir de adam eksiltir ya şutunu atar, golünü yapar.
Evet.
E, Galatasaray aslında daha çok merkezden oynamayı seven bir takım hüviyetinde. E, yani Yairo Moreno'nun da bu merkezden oynama sevdasını da göz önünde bulunduracak olursak o merkezdeki tempoyu birazcık daha art, arttıracak ve e, takımı merkezde kalabalıklaştıracak.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda da bekten de e, bekle, bek olarak da e, sol çizgiyi besleyecek bir oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. Saracchi ile karşılaştırmasına gelecek olursak.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi Saracchi bir kez e, ben Saracchi'yi Moreno'dan daha agresif buluyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ee, daha mücadeleci buluyorum ki e, bu agresifliğini gördüğü kartlara da birazcık da yansıtıyor Saracchi. Bazen sorumsuzluk e, çerçevesinde de olsa bu yaptığı hareketler. E, mesela Saracchi'nin sol öndeki, yani e, işte bugün Onyekuru, sol öndeki oyuncuyla e, arasındaki ilişki, pas alışverişi ve bununla birlikte çizgiye inerek e, orta yapması e, ve bir de Saracchi açıkçası oyun disiplini biraz daha yüksek bir oyuncu.
Hı hı.
E, Moreno'ya gelecek olursak, Moreno dediğim gibi daha çok e, Saracchi çizgiden inerken Moreno biraz daha merkeze yanaşmayı seviyor. E, Saracchi'den çok daha ani e, patlayıcı driplingle, driplinglere sahip bir oyuncu. E, aynı zamanda adam eksiltme özelliği de e, Saracchi'den daha üst düzeyde.
Hı hı.
Teknik kapasitesi oldukça yüksek. E, defanstan oyun kurma becerisine olumlu puan verebiliriz. E, aynı şekilde her ne kadar Galatasaray'ın çok fazla defanstan oyun kurma gibi bir problemi olmasa da gerek Marcao'yla gerek Donk'la e, güzel yaptığı işlerden biri.
Hı hı.
Her ne kadar e, oyun defanstan oyun kurma gibi bir problemi gözükmüyor olsa da e, tabii ki e, kendisinin de Moreno'nun da katkısı bu açıdan da fazla olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı.
O zaman son olarak bir de kısaca şunu sorayım sana. Ee, Transfermarkt'ta değerinin sekiz buçuk milyon euro olduğunu söyledin.
Evet.
Porto'nun, Sporting Lisbon'un kendisiyle ilgilendiği haberlerin çıktığını da belirttin.
Evet. Evet.
Ee, bedelsiz gelirse gerçekten Galatasaray sözleşmesi bedelsiz imzalanırsa ve Galatasaray'da hem Süper Lig'de hem de gideceği zaman eğer Avrupa'da göstereceği performanslarla Galatasaray'ın kendisinden gelir e, kazanma ihtimali de olduğunu anlıyorum ben bundan.
Evet. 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 Evet.
Doğru mu?
Evet, şöyle, şöyle söyleyelim. Dediğim gibi şöyle, şimdi Meksika Ligi'ni belki e, bilmeyen, izlemeyen arkadaşlar vardır. Yani Meksika Ligi deyip aslında geçmemek lazım. E, Meksika Ligi dediğimiz lig e, genellikle Güney Amerika'daki hemen hemen bütün ülkelerdeki başarılı olan e, genç, yetenekli oyuncuları bünyesine kazandıran da bir lig aslında.
Hı hı.
Oldukça da maddi açıdan son dönemlerde e, çok fazla futbolcuya para yatıran, transfer, yüksek transfer bedelleri e, ödeyen takımların olduğu bir lig.
Hı hı.
Ee, özellikle mesela Uruguay'dan, Paraguay'dan e, genç yetenekli oyuncuları hemen kapıp e, ülkede oynamalarını sağlayan takımlar var. E, şimdi bu ligdeki en değerli ikinci oyuncu olması transfer Transfermarkt değerlerine göre gerçekten oyuncunun e, Galatasaray'a verebilecekleri, özellikle maddi açıdan verebilecekleri açısından bizim için bir gösterge, önemli bir gösterge.
Hı hı. Tabii.
Şimdi son dönemlerde açıkçası Sporting Lisbon'la ilgili çok fazla haber görmedim. Sporting Lisbon'un ilgisi birazcık azalmış gibi duruyor.
Hı hı.
E, Porto'ya ilgili bazı söylentiler var. E, ama açıkçası ben Galatasaray'la görüşmelerin e, başlamasını birazcık Porto'nun ilgisinin e, azaldığı ya da Porto'nun geri çekildiğine yoruyorum.
Hı hı.
Çünkü genellikle e, özellikle Latin ülkelerinde, Güney Amerika ülkelerinde e, menajerlerin de futbolcuların da Portekiz ya da İspanya'ya e, öncelikli olarak gitme gibi bir hedefleri vardır.
Hı hı.
Ee, eğer İbre Galatasaray'a doğru döndüyse e, Galatasaray demek ki önemli bir yol kat etmiştir diye düşünüyorum bu açıdan.
Evet.
Ve e, biliyorsun Şampiyonlar Ligi çok e, önemli bir lig. Hem futbolcular için hem takımlar için.
Tabii.
E, yani bu futbolcu e, hem Şampiyonlar Ligi görürse hem de Galatasaray'da gösterdiği performansla Kolombiya milli takımında e, daha çok e, süre almaya başlarsa gerçekten Galatasaray için e, özellikle ileride çok yüksek bonservis bedelleri elde edebileceği bir oyuncu. Öyle söyleyeyim.
Adar, çok teşekkürler. Ağzına sağlık. Çok detaylı değerlendirmelerin için. Ee, umarım bir sonraki bazı yeni transferler gündeminde de yine birlikte oluruz. Tekrardan teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.